Tabii asgari ücret e, işçinin imza atmadığı bir asgari ücret oldu. Türkiye'de önemli olan asgari ücretin ne olduğu değil, önemli olan alım gücü. Geçtiğimiz yılda söylemiştik. Aynı şekilde alım gücünün düştüğünü görüyoruz. Hatta son yapılan zamla bile sekiz bin beş yüze bile sekiz bin beş yüzün alım gücü beş bin beş yüzün alım gücünden daha düşük olduğunu görüyoruz. Türkiye'de bu enflasyon devam ettiği sürece, dünyadaki en yüksek gıda enflasyonu devam ettiği sürece enflasyonda açıklanan rakamın bir önemi yok. Önemli olan alım gücünün, alım gücünündeki de, alım gücüne bakarak değerlendirmek lazım. Alım gücü maalesef her yıl düşmeye devam ediyor. iki üç ay sonra da çok daha e, düştüğünü göreceğiz. Dünyadaki en yüksek enflasyona, en yüksek gıda enflasyona sahip bir ülkede açıklanan bir asgari ücretin bir anlamı yok. Ayrıca önümüzdeki günlerde memur maaş zamları gündemde. E, göreceğiz ki bu asgari ücrete yapılan zam yap, aynı oranda yansıtılmayacak. E, ve e, aslında asgari ücret epeyden beri Türkiye'de olağan ücret olmuş durumda. Bu oran daha da artacak. Merkez Bankası verilerine göre Türkiye'de çalışanlar içerisinde asgari ücretli oranı yüzde elli, Avrupa'nın en yükseği. Bu oran daha da artacağını görüyoruz. E, asgari ücret maalesef e, bizim hem memurların hem emeklilerin e, yaşamını da etkileyecek. Hele hele emeklilerin çok daha zor durumları. En düşük emekli maaşı üç bin beş yüz lira. üç bin beş yüz lirayla e, yaşamak mümkün değil. Asgari ücretle yaşamak mümkün değil. E, bugün İstanbul'da, Ankara'da asgari ücret düzeyinde kira seviyeleri. Büyük şehirlerde asgari ücret hemen hemen kiraya, kira kadar, hatta kira daha yüksek. Bir asgari ücretlinin bırakın yaşamasını, barınması bile mümkün değil. Bugün bizim gibi illere de baktığımız zaman bizim gibi illerde de e, neredeyse asgari ücretin yarısı kadar kira olmuş durumda. dört bin beş yüz beş bin lira seviyelerinde burada kira. Bir asgari ücretlinin e, barınsa küçük şehirlerde, zaten büyük şehirlerde barınma, yeme, içmesi mümkün değil. E, bizim gibi illerde de barınıyorsa beslenemiyor, karnını doyuramıyor, karnını doyuruyorsa barınamıyor, giyinemiyor. Bu, böyle değerlendirmek lazım. Ee, bir asgari ücretin artık bir yeni bir ceket alması, gömlek alması artık mümkün değil.